Herkese Motocan'dan merhabalar. Bakın, bakın, bakın. Bugün yanımda böyle deli bozuk, çok değişik bir motor var. Gördünüz mü? Hep nostaljik, hep nostaljik çekecek değiliz. Size bugün Moto Gusto Panzer 125'i tanıtacağım arkadaşlar. Motosikletimiz 125 cc, 4 zamanlı, tek silindirli, hava soğutmalı bir motor bloğuna sahip. Gördüğünüz gibi tipi biraz Yamaha'nın BVS modeline benziyor. İşte yan çanta demirleri, işte arka çanta demiri, elcik koruması vesaire fabrikasyon geliyor. Böyle mat siyah tonu, sanki böyle Batman'in motoruymuş gibi. Önde port bagaj taşıma çantası, çadırını buraya bağla, arka çantanı koy, yan çantanı koy, sele altı var. Önde ayak koyma yerinde bir sürü yer var. Böyle bununla al ev taşı, dağ bayıra vur kendini. Yanlarda yarım koruma demiri diyebileceğimiz koruma demirleri vesaire. Çok beğendim ben bu motoru. Tekrar dediğim gibi bu videoda da teşekkürümüzü edelim. Çınar Motor'a, Cenk abiye çok teşekkür ediyoruz. Bana bu motorları inceleme fırsatı verdiği için ve sizlerin de bu vesileyle bu motorları izlemesine vesile olduğu için kendisine teşekkür ediyorum. Motosikletimiz 120 kilo, 5.6 litre depo hacmi var. 100 kilometrede fabrika verisine göre 2.7 ila 3 arası yaktığını söylüyor kağıt üstü verisi. Tekrar diyorum arkadaşlar, bu motoru bugün süremeyeceğim. Motosikletin plakası yok. Daha yeni geldi bu motorlar. Sabahtan beri montajları yeni yapılıyor. Ben hemen kapının önüne çekip sizler için incelemeye çalışıyorum. İlerleyen zamanlarda sürüş videosu da inşallah gelecek diyorum ve motoru anlatmaya devam ediyorum. Önde kısa bir, işte bildiğimiz bu cross motorlardan alıştığımız kısa bir cam var. Birazcık daha sanki 2-3 parmak uzun olabilir miymiş? Olabilirmiş. Öndeki farlar dikkatinizi çekmiştir. Önde asimetrik far var arkadaşlar. Şimdi sizlere açacağım, aydınlatmalarıyla beraber göreceksiniz. Kontağı, şöyle bir anahtarımız var. Kontak klasik. Burada USB girişimiz var. Telefonunuzu şarj edip hemen koyun diye. Gidonumuzu açıyoruz. Sel altında açayım. Göstergenin bizi selamlamasını önce göstereyim.
Renk tonlarıyla boğmamışlar. Devir saatimiz, hız göstergemiz, gidilen kilometremiz, benzin, yakıt göstergemiz, saatimiz var. Şimdi aydınlatmaları gördünüz mü? Biri pörtlek, biri daha ufak. Oo, burada da aydınlatmalarımız var. Bakın. Ben bunları görmemiştim. Oo. Gece bunun görselliğini düşünsenize. Çok güzel olur. Bir uzun kısa yapayım. İnşallah alabiliyorumdur. Stoplarımıza bakalım. Stoplar biraz Peugeotvari yapılmış, böyle pençe izi gibi. Motosikletimiz ön arka disk. Ön arka disk kombine fren sistemiyle geliyor. Hemen size lastik çaplarından bahsedeyim. Neyle geliyormuş? Yuanqing diye bir uzak doğulu markayla geliyor. 120 70 12. Bakın kombine fren görüyor musunuz? Ön 120 70 12. Hemen arkaya da bakıyoruz. 120 70 12. Ön arka 120 70 12 ile geliyor lastik olarak. Uzak doğulu bir marka tercih edilmiş. Kombine fren sistemimiz var söylemiştik. Arka çift amortisör. Dikkatinizi çekerim. Ve bir tık yüksek. Görüyor musunuz? İşte bu niye? Biraz dağa bayıra gireyim. Çadırımı kurduğum bozuk zemine gireyim. Görüyor musunuz? Sanki böyle bir GS gibi gaga burun. Onun gibi böyle bir far tasarımı falan çok hoşuma gitti. Rengi böyle dark, böyle DC'nin kötülerinin kullandığı bir motormuş gibi gelmiyor mu size de, baksanıza. Çok böyle bir tarzı olan bir motor. Motosikletimiz Euro 5 normlarına uygun. Selemize şöyle gelecek olursak, zaten açmıştık. Bir kilitleyeyim, bir daha açayım. Selemiz orta boy bir kaskı çok büyük bir kabuklu olmadığı sürece alır diye düşünüyorum, ya da yarım kaskı. Burada işte setimiz vesairemiz var.
Gayet başarılı. Selemiz nispeten geniş. Öne doğru çok tıraşlanmamış. Biraz sanki konfor düşünülmüş gibi geldi bana. Artçının rahatlığı çok rahat etmeyebilir. Kullanıcı tarafı biraz daha yumuşak. Ön tarafta yine poşet taşıma askımız var. Suyunuzu koyabileceğiniz, işte cüzdan, müzdan, telefonunuzu şarj ederseniz onları koyabileceğiniz bir yer var. Bir orta ayaktan indirelim. Bir ne durumdayız? Oo, bu yere yakın. Genişlememe rağmen bakın ayaklarım çok rahat bir şekilde değdi ve hiçbir şekilde zorlanmıyorum. Çok hoş. Gidon PCX'i andırıyor. Böyle beyaz eşya gibi olmayan gidonları ben seviyorum. Yani daha böyle motosiklete bindiğimi bana hissettiriyor. Bakın orta ayağı alırken gene bir şey gördüm. Böyle anlatırken lütfen ya bir onu bir onu anlatmışsın demeyin. Ben de bazen birçok motorda böyle bayilerde spontan anlatıyorum. Çok fazla bir hazırlığım olmuyor. Orta ayağı alırken ayak marşını gördüm. Güzel, güzel düşünülmüş bir detay. Boyası çok hoşuma gitti. Böyle komple siyah ve çok boğulmamış görselle. Hani sadeliğin ve o siyahın ağırlığı vardır ya. Onu çok güzel kullanmışlar. Moto Gusto Panzer 125 modelini sizler için incelemeye çalıştım arkadaşlar. Plakaları vesaireleri çıktığında ve imkanımız olduğunda sizlere bunların sürüş videolarında hop hop abi ezme bizi. Sizlere bunların sürüş videolarını da çekip paylaşmak için özen göstereceğim diyorum ve videoyu yavaştan kapatıyorum. Kapatmadan önce arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Olmuyorsunuz. YouTube Stüdyo'dan görüyorum. %80'in üzerinde bir kısım videolarımızı izliyor. Teşekkür ederiz. Ama abone olmuyorsunuz. Bakın ben burada bayilere geliyorum. Cenk abi yabancımız değil ama yabancı bir bayiye gittiğimiz zaman biz adamlara işte izleyicilere izletmek üzere bize motor ver dediğimiz zaman elimizin kuvvetli olması için takipçimizin ve izlenmemizin iyi olması gerekiyor ki bizler böyle sizlere motosiklet inceleyelim. Lan bu bize çarpmasın şimdi ya. Cenk abiyle notere gidip yeni bir Panzer 125'imiz olmasın sonra.
Ne diyordum? Biz bayilere vesairelere gittiğimizde adamlara karşı bakın bizim takipçimiz şu. Ortaya çıkardığımız işler bu. İzlenmemiz bu. Takipçimiz bu. Demeye yüzümüz olması için sizlerin bize destek olmak için abone olmanız gerekiyor. Bu desteği esirgemeyeceğinizi düşünüyorum. Diyorum ve videomuzu kapatıyorum. Herkese Motocan'dan iyi günler arkadaşlar.